Depremden öte bir tarihin yıkılışını izliyorum. İşliyorum içime adım adım. Bir başka acı bu. Yüreğim sürekli bir feryat halinde. İçimde nakış nakış örülen bir çaresizlik. Sahi sen de sürekli boşluktan düşüyormuş gibi hissediyor musun? Yıkılan her duvar, parça koparmış her beton, çöküşü yaşamış her yol içimdeki enkazın emsali gibi. Biliyorum, acı ne kadar büyük olursa olsun hiçbir şeyi geri getirmeyecek. Ama her kanayan yaranın bir acısı da olur, değil mi? Yarın belki güleceğim. Koşacağız hep beraber çocuklarla. Gülüşeceğiz. Yine bir sevdaya tutulacağız. Özgür yarınlar, umutlu günler yaratacağız. Belki de yüzü gülen anneler, sevgi dolu bir hayat kuracağız sımsıcak. Ama ne olacaksa hep birlikte olacak. Birimiz eksik iken diğeri tam olmayacak.